Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok mutluyuz, sevinçliyiz. Köpeğimiz yavruladı. Bugün sabaha karşı altı tane sağlıklı yavru dünyaya getirmiş çok şükür. Ee, ilk kızanından olma. Şu anda on yaşını geçeli iki üç ay falan olmuştur. on dört on beş aylıktır dişimiz. Bunun yuva kardeşi de bizde meşhur Karadayı. Karadayı'nın kardeşi Karayel. Sağlıklı altı tane yavru dünyaya getirdi. Yavrularımız kapkara maşallah. Güzel kızım benim. Aferin benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Yavruları zaman zaman çekeceğim. Gelişimlerini göstereceğim. Aşı olması gereken zamanlarda aşılarını yapacağız. İç parazitlerini vereceğiz. Bur- Bursa bugün çok sıcak. Yaz yavrusu aslında biraz zordur kış yavrusuna göre. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyütürüz. Annesini de iyi besleriz. Yavrularımız kapkara. Şöyle bir bakalım kaç erkek kaç dişimiz var. Maşallah erkek bir. Aferin benim kızıma. Dişi. Erkek iki. Kızım. Aferin benim kızıma. ikiye iki. iki dişi iki erkek oldu. üç erkek oldu. Vedocum üçe üç. üç, üç erkek üç dişimiz var. Sağlıklılar çok şükür. Karayel kızım. Aferin benim kızıma. Maşallah dişimiz de sağlıklı. Güzel kızım benim. Şöyle memeye doğru verelim. Emzirsin. Gerçi yavrularımız maşallah emzirmiş, tok bayağı. Gel kızım, gel babam gel. Aferin benim kızıma. Yavrularımız maşallah karayaka oldu. Güzel bir erkekle çiftleştirmiştik. Erkek bizim değildi. Sevdiğimiz bir abimizin erkeğiydi. Bizim kendi erkeğimiz daha yaşı küçük diye çiftleştirmedik. Maşallah yavrular emmeye başladı. Biraz bu tarafa düzelirse onları da memeye vereceğim. Kapkaralar maşallah. Dişimiz de aslında karaydı. Biraz açıldı. Kardeşi kara. Kardeşini de gösteririm. Bir ufak bir çekim de yaparım. Videonun sonunda. Güzel videolar çekeriz inşallah. Büyüdüğü zaman kısım kısım yavrularımızı çekeriz. Ananın beslenmesini gösteririz. Yavruların beslenmesini gösteririz. Sağlıklı şekilde inşallah yavrularımızı büyüteceğiz.
Kızım. Haydi benim kızıma benim. Yerimizi olabildiği kadar serin yaptık. Altına ne olur ne olmaz diye halımızı koyduk. Yavrulamadan önce hazırlığımızı biz yapmıştık. Bu sabah da doğum yapmış. Bize bir sürpriz yapmış. Aslında bir günü falan daha vardı. Havalar sıcak olduğu için Bursa kaynıyor. otuz beş dereceden aşağı düşmüyor son zamanlarda. Ama bu sıcaklarda yüreğimiz biraz soğudu. Güzel yavrularımız oldu çünkü. Allah herkese yavru almayı nasip etsin. Kangal yavrularımız. İnşallah büyüdüğü zaman da güzel güzel videolarını çekeriz. Yavruların gelişimlerini, büyümelerini gösteririz. Sağ salim büyürlerse. Vedocuğum, emiyor mu oradan be?
Yemiyor yemiyor.
Emiyor, emiyor. Kızım. Maşallah benim kızıma. Aman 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 dikkat et. Bacaklarının arasına gidiyor. Ezmesin. Oradan arkadan düşmez değil mi? Orada yer yok.
Yok, kapattık orayı.
Tamam. Böyle yan yatsa da kızım. Memeye versek onları da bir emse.
Verelim ya.
Yok şey yapma. Yani biraz bacakları şey yatmış. Aslında biraz genişletmek lazım böyle.
O şimdi daha ilk defa ya, daha acemi.
Acemi tabii. İlk, ilk, ilk yaşında ilk doğumu, ilk anneliği.
İlk anneli, ilk yavruları.
Maşallah şimdiye kadar yine iyi. altı tane sağlıklı getirmiş dünyaya. üç erkek, üç dişimiz var. Heh.
Aferin ha.
Aferin benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Aferin benim akıllı kızım. Zaten çok akıllı bir köpeğimiz. Çok güzel koruyuculuğu var. Çiftliğe kimseyi sokmaz. Uçan kuş dahi haber verir benim kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Aferin benim kızıma. Ve de sürekli sularını değiştir. iki saatte üç saatte bir soğuk su koy. Kaynıyor çünkü. En azından serinlesin hayvan. Çok sıcak. Baksana nefes alışı falan. Yoruluyor hayvan. Aferin benim kızıma benim. Maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Emiyor emiyor yavrular maşallah. O bir tanesi sonda kaldı. Bacağının arasında kaldı. Onu kurtar baba. Yat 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 kızım yat yat. Yat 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 babam yat. Yat aman aman aman.
Nasıl ses yapar? Vah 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 vah.
Ee, orada ne canı ne onların bir parça. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Maşallah benim kızıma.
Bunlar emek, sürekli takip etmemiz lazım.
Ya dünya zaten doğulanı bir dört beş saat oldu.
Küçük yavrular. Sabaha karşı mı yavrulamış?
Tam böyle net belli değil. Sabah böyle altı civarları falan yavrulamış.
O zaman on iki saat olacak.
Aynen işte. Çünkü yavruları temizlemiş, kendisi kurulamış.
Aferin benim kızım. Tabii tabii.
Oradan belli oluyor zaten.
Zaten üstündeki şeyi zarı açmasa, zarı açmasa yalamış hepsini maşallah.
Kanları falan hep almış.
Zarı açmasa ölür. Nefes alamıyor. İyi yapmış. İşte anaçlık dişilik orada önemli oluyor. Yavruları yani e, insan yardımı olmadan kendisi bakabiliyorsa güzel bir dişidir. Maşallah şöyle nasıl emiyor. <laughs> Kara yavrular. Tamam yat babam, yat babam, yat.
Şşt, hayır.
Yat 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 yat. Şöyle biraz uzakta durayım. Rahat yatsın. Gel kızım gel. Gel. Gel babam. Gel babam gel. E, yorgun tabii. Yeni doğum yaptı. Bursa Akçay Güvercin Çiftliği ve Kangal Çiftliği'nden çekim yapıyoruz. Kendi çiftliğimiz, kendi köpeğimiz. Arkadaşlar bu arada kanalıma destek yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. Güzel videolar, kaliteli videolar, kaliteli çekimler için desteğinizi bekliyorum. Beğeninizi bekliyorum. Değerli yorumlarınızı eksik etmeyin. Beğendiğiniz olur, beğenmediğiniz olur. Her türlü yoruma açığız, sıkıntı yok.
Ha, bu arada kümesteki sinekler için de ilaç söyledim. İlaç getirecekler.
Yaz mecbur olur. Yapacak bir şey yok. İlaç sıksak da olacak. Sen sürekli sıkarsın. Buraya arada bir yine su dök. Serinliyor burası. Mesela şimdi suyu değiştireceksin ya. Değiştirmeden önce buraya dök o sıcak suyu.
Öyle yapayım.
Biraz çeşmeye akıt, soğusun.
Hayvanlar daha serin olsun.
Yalıyor yalıyor. Aferin benim kızıma.
Anam şöyle kızım.
Aferin benim kızıma benim. İnşallah sağ salim büyütmek nasip olur.
Abi.
Güzel güzel oynadığı zamanları da böyle otuz otuz beş günlük olduğu zamanları da çeker paylaşırız. Böyle bir her gün iki günde bir geleyim. Hem videolarını çekeriz. Yavru gelişimi, büyümü nasıl olur? Şu anda güzel emiyorlar maşallah. Ben yanaşmak istemiyorum. Dişim çünkü ilk doğumu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.